Kendimi korudum. Neden mi vurdum? Çocuğumu vurdular.
Yok ev basmışlar. Şerefsiz miyiz lan biz, benim çocuğum ev basıyor.
Samsun İlkadım İlçesi Hastane Mahallesi'nde meydana gelen olayda iddiaya göre bir kadın 10 yaşındaki oğluna tüfekle ateş ederek yaralayan iki genci tabanca ile vurmuş ve olaydan sonra tutuklanmıştı. Yaralılardan Burak Yıldırım'ın babası Musa Yıldırım olayla ilgili açıklama yaparak hiçbir şekilde kendilerinin bir suçu olmadığını belirtti.
Eğer öyle bir şey varsa beni idam etsinler. Ben razıyım idam. Artık erkekler atamıyordu, karılar mı atıyor? 14 tane mermi attı.
Kız kardeşine verdi.
Denetimleri, infazı var, infazı var.
Abisinin denetimi var, infazı var. Kız kardeşine verdi. Yazıklar olsun. 10 yaşında çocuğum vuruldu diyor. 10 yaşındaki çocuğu bugün babaannesine gitmiş, papağan almış.
Yalan. Nerede raporlar? Raporlar nerede?
Lütfen göstersinler 10 yaşındaki çocuk nasıl geziyor.
Tamam.
Vuruldu da 3 gün oluyormuş. Niye bu 3 gün benim çocuğumu almadılar evden? Madem öyle. Yazıklar olsun.
Niye vermemişler? 3 gün boyunca da bu zamana kadar neredeymişler?
Allah'ım yazıklar olsun Allah.
Yani çocuğumu yaktılar, beni yaktılar.
Melek gibi benim çocuğum, melek gibi.
Bak 23 yaşında.
Yedi sülale hastanede oldu taştı çocuğum.
Hastanede hala canıyla uğraşıyor benim oğlum.
Baba Yıldırım, Bahar A. oğlunu bizim vurduğumuzu iddia ediyor. Biz 10 yaşındaki çocuğa kurşun sıkacak kadar alçak mıyız diyerek tepki gösterdi.
Yok ev basmışlar. Şerefsiz miyiz lan biz, benim çocuğum ev basıyor.
Terörist miyiz?
Terörist miyiz biz?